Rukiye. Karıcığım. Ağlama artık, olan oldu. Giden para olsun, boş ver. Hem emeğimizle kazanmadık ki o parayı. Hiç çıkmadı varsay.
Çok özür dilerim Orhan. Özür dilerim.
Canım benim.
Ay ben burayı çok beğendim. Çok güzel.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Mehmet.
Günaydın.
Kayık olayı da işe yaramadı değil mi? Bak Gümüş sabah gelip hesabını kapatmış ona göre.
Ne? Ayrılıyor mu yoksa bugün?
Bir gün bile kızından ayrı kalamadı. Annelik işte. Neyse ben gideyim Mehmet, bizi yan yana görmesin, tamam mı?
Çocuklar olmadan ev çekilmiyor. Bütün neşeyi onlar yaratıyormuş. Evden çıt çıkmıyor baksanıza.
Bir zamanlar ne kadar kalabalık otururduk sofraya. Pınarlar gitti, Bahar gitti, Berk gitti. Şimdi de Gümüş'le Mehmet giderse ne yaparız biz?
Yok artık, onları göndermem.
Hiç belli olmaz babacığım bu gençlerin işi.
Didem kızım nerede cancağızım?
Annesinde kalacakmış bir süre. Özlüyor kız ailesini, ne yapsın?
Bahar da erkenden çıktı gitti.
Desenize bir biz yaşlılar kaldık. <laughs>
Yaşlı mı? Siz kendi adınıza konuşun lütfen.
Oradaki paraşütlü adam çok komikti ya.
Hadi git yanına otur.
Böyle uçtu.
Ne? Saçmalama. Nasıl gideyim yanına?
Aa bak, hastane var orada.
Pat diye oturayım mı yani?
Bul bir bahane. Kitabına bak. Problemi çözemedim. Yardım et de. Hadi zil çalacak birazdan.
Tamam.
Çok komik, hepsi çok komik.
Merhaba.
Ne oldu?
Hiç.
Bir şey mi diyecektin?
Ben yani problem matematik.
Ne?
Türkçe kitabımı evde unutmuşum. Okuma parçasına senin kitabından beraber bakabilir miyiz?
Tabii, neden olmasın? Al sen bak. Benim zaten kantine inmem lazım.
Ama